Muharrem Bey'in 2013 model Style paket Ford Focus 3 aracında gizli özellik aktivasyonları yaptık. Aracımıza dijital hız saatini getirdik. İkinci yol bilgisayarını ilave ettik. Ayarlar sekmemizin içerisinde spor sürüş modu, yokuş kalkış yardımı, lastik basınç gibi özellikleri aktif hale getirdik. Haricinde aracımızda kaza ve ani frende dörtlülerin yanmasını aktif hale getirdik. Cam sileceği damlacık, damlacık silme modülünü aktif hale getirdik. Cama su fiskiyesini verdiğimizde sileceklerimiz 3 saniye siliyor. Ve daha sonra dördüncü kez damlacık silmek için aktif hale geliyor. Araçta alarmımızı aktif hale getirdik. Aracımız uyku moduna geçtiğinde kapılar içeriden herhangi bir sebeple açıldığında cam kırması vesaire nedenlerle aracımızda alarm çalıyor. Aynı zamanda ST logomuz geldi. Şu şekilde alarm özelliğimiz var. Aracımızda cam açma ve kapama sürelerini 6 saniyeden 2 saniyeye düşürdük. Şu şekilde kumanda tuşuna bastığımızda 2 saniye içerisinde 4 camımızı da açıyor. Kilit korna geri bildirimi yaptık araçta. Kumanda tuşuna iki defa bastığımızda kilitleme tuşuna kilitleme geri bildirimi yapıyor. Bu şekilde. Muharrem Bey hayırlı olsun. Güzel günlerde kazası belasız kullanması dileğiyle.
Teşekkürler, elinize sağlık.